Dotti adam göremedim henüz. Kim, birini mi vurdum? Dur geliyorum Dotti. Dotti. Ulan ne almışım?
B boş abi.
Öldü.
Aha adamlar geldi abi ya. Herkes A'da.
Bir kişi kaldı.
Bir dur. Oha.
Çatışıyor, çatışıyor.
Tamam güzel. Serdar halleder.
Bomba bölgelerini koru.
Keşke.
Nereye gidiyorsunuz bir bakayım gençler.
Allah affeder, Serdar affetmez.
Ama bir vur vuraydı iyiydi.
Aa full volume klanı. Aa klan versus klan.
Evet, klan versus klan. Kaan orayı tut, burayı bırak.
OFF-Li tırpırtörün oraya bak, Cafer'in deyimiyle.
Tırpıtör ne lan?
Tır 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 tır. Bir tane daha vurdum.
Ananın geldi.
Nerede?
Canımı yaktı. Canımı yaktı. Şeyde.
Bir kişi kaldı.
Ne oldu lan? Kaan sen neredesin? Oğlum bir kere güveneyim sana. Karanlıktan B'ye girdi. Karanlıktan B'ye girdi.
B'ye girdi.
Lan oğlum.
Karanlıkta hala B'de. Karanlıkta. Saklanıyor orada.
Ama herkesi ben vuramam ki.
Vurursun abi, artı altı avugun var ya.
Evet. <laughs> Var değil mi?
Bomba bölgelerini koru.
Var var. Hadi oynayın lan.
Çakamel, bakamel. Ha. Oynuyor muyuz? Oynuyoruz. Ha.
Hadi bakalım çocuklar.
Hadi bakalım çocuklar. Oynuyor muyuz? Oynuyoruz. Ha.
Bir susun amına koyayım ya.
Vallahi
İki kişi karanlık. B karanlık iki kişi.
ben gelemiyorum. Base'te adam beni durduruyor. Sana yakın olan kim var?
Tek başımayım, yandım. Oğlum o ne lan?
Bastılar bastılar bastılar.
Adam.
Kendi base'inde uzun namlu var.
Doğum günün mutlu olsun Kaan.
Ama gel diyorsun. Geliyoruz biz de oraya. Ne yapıyorsun?
Bomba bölgelerini koru.
Kaan orayı bana bırak, anlaşıldı.
A gidin. A gidin. Bir kişi benim yerime A gitsin.
Yok yok ben B'deyim.
Ben B, B'ye gideceğim.
Totti beraberiz.
Saldıracağım.
Ortada kim var? Ortadan kim bakıyor arkadaşlar?
Kimse.
Geliyor. Merdivenden gel gel Totti, geri gel. Öldü.
Geri geldim. Dört canım var.
Kendi, kendi base'inde.
Bir kişi kaldı.
Karanlık bende.
Muhtemelen.
Karanlığa bakıyorum.
Tamam B bende.
Karanlıkta kimse yok gibi.
Bizim Adam nerede beyler?
Kendi base, kendi base, kendi base, kendi base.
Kendi bey belli.
Öldü.
Tek atış var.
Zula kazandı.
Serdar onu Serdar onu imha etti.
O zaman ne diyoruz?
Bomba bölgelerini koru.
Aa, şunu bir açalım.
A mı B mi?
Leyla aleykümselam, hoş geldin.
A mı B mi?
Nasılsın? Hadi B yapalım, B B. A
Ser, tamam Salih B'ye gitti. Ben A'ya gidiyorum. Ortaya.
Gençler. Önümüzde
Bir B var abi.
A'ya girdi, A'ya girdi, A'ya girdi.
bir B mi var Salih?
Aynen.
Beyler.
A'ya girdi diyor lan adam.
Ya adam arkasından vuramadım be.
A'ya girdi biri.
Salih ölme.
Şarjörü değiştirsem adam çıkacak daha.
Öldüm karanlıkta.
Dur tamam.
Bomba kurulan yerde.
Bomba kuruldu.
Bomba kurdu A'da.
Tek başınasın.
Şey.
Bombayı bul ve
Hay sıçam.
Kaan.
etkisiz hale getir.
Oğlum arkamda adam var.
Abi taramadım yok ki benim ya.
Bir kişi kaldı.
Tamam git A'da.
Halleder ya. Aldı OFF-Li maçı ya. Tamam.
Ama içeride mi bilmiyorum ki.
Al.
Dışarı çıktı dışarı. Dışarı çıkarken gördüm.
Emin misin?
Ay, eminim. Ama on saniye kaldı.
Abi nereye bakıyor?
Kırık da bence. O da. Helal be.
İki kişi.
Gideceğiz gideceğiz ama zaman yetmeyebilir.
Yetişemedim ya, yetişemedim. Anasını avradını.
Kaç da ölme, kaç kaç.
Yok yemez kanka.
Hızlı çözüm olsaydı belki.
Evet o da belki dediğin gibi. Patladım ya. Astır.
Gladio kazandı.
Ee, F.
A- adam da öyle bir yere saklanmış ki aramam lazım hani.
Bomba bölgelerini koru.
Bir B.
bir B mi?
Aynen.
Salih'te o zaman. Ya A'ya gidiyorum.
İki mi iki mi?
Ananı avradını ya.
Oğlum A'ya gidiyorum, anan avradın diyor.
Oo, Kaan vurur.
Kaan dikkat et, B'ye adamlar girdi galiba.
Önünde Serdar. Hı? Sakin ol Serdar ya.
B, A da boş, B de boş, sıçayım.
Gençler.
Ne be boş değil.
İki kişi. Bir kişi kaldı.
Ne gibi atıyor ya.
Öbür nerede Kaan?
A'da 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 kanka A'da.
A, A'da. Kaan gel, doğru diyor.
A'da vurur.
A'da öldü oğlum adam.
Onlar ona şimdi diyorlar ki kur diyorlar. Sakin. Ses yok.
Bomba kuruldu.
Geri geri mi geliyorsun sen öyle?
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ha, arkaya bakıyorum.
Michael Jackson gibi gidiyor adam.
Adam şeyde oğlum.
Üç kişi.
Lan.
Tam kafadan.
Hayri vurur.
Al bakalım delikanlı.
İyi çıkmadı.
Ay E tuşu bozuldu.
Ay E tuşu bozuldu. Kendi kendimize görelim. I go Q M
Oğlum bu bozmuyor mu?
Bomba imha edildi.
Yo, E tuşu bozuldu.
Zula kazandı.
E Kaan herhalde eceline susadın sen ha?
Bomba bölgelerini koru.
Ha.
He. Ben bir haftaya pazar falan şu kasayı bir açayım. Herkese limon dağıtayım.
Eee Fula.
Aynen öyle. Full A gibime geliyor. Yok.
<laughs> Evet bu arada kimse yok. B'ye giden kimse yok. Bir mit.
Allah belanı.
Nerede lan?
Aman koydum vuramadım.
B'de mi?
Bilmiyorum.
A'da iki kişi var.
Hele ay abi bana bana da sal abi.
Nerede?
O, e, tamirhanede vurdum iki kişi.
Geri geldim arkadaşlar. Gayet sakinim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Diğeri nerede?
Sakin sakin. Bak.
Gö- gören yok mu oğlum? Söylesenize.
B, B karanlık, B karanlık,
Yok hiç ben görmüyorum.
B
B karanlık.
Tek.
karanlıkta. Tek atış.
Gördün mü?
Gördüm.
Tek atış. B karanlık.
Salih alır onu.
Salih alır.
Salih abi git arkala.
Şu an
Gücü,
Git arkala.
arkasından sesi gidiyor.
gücün yeter mi Salih?
Kuruyor bu.
Salih gücün yeter mi?
Anasını bile.
Keskin nişancı var, yaklaş.
Tek kaldın hadi.
Ne tarafta duruyor?
Çöpün orada. Çöpün oraya yakın.
Hiç çıkma.
Bomba bomba ortada bomba.
Kurmaya çalışacak.
Kuruyor. Şşş.
Ne? Nereye kuruyor ya?
Zula kazandı.
Salih varken o nereye kuruyor? Bak bak bak.
Kanka ben o tabancayla da yaklaşırdım da.
Bomba bölgelerini koru.
Ça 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 çatı diyor o beni. Çatır çatır ça. B var mı? Kaan.
B bir var.
A var.
Kaç tane?
Aynen A. Benim, benim canım bayağı gitti. yetmiş dört, yetmiş yedi canım var. Çekil, sniper'cı geldi.
Beni bloklama lütfen.
Tamam, sniper'cı geldi.
Salih güzelsin.
Bak şimdi şuraya bir al sana bomba.
Vurdu beni orospu çocuğu.
Nerede?
Kendi bölgesinden uzak şey keskin atıyor kendi bölgesinden.
Tamam Salih abi sal beni bak.
Şşş.
Bak şimdi gidiyorum onu vuruyorum geliyorum.
B'ye mi koşuyor anlamadım. B Ar ar karşında Kaan, karşında.
A'da A'da.
Solda.
Nerede hani?
Solda karşında solda.
Tamam.
Keskin var onda da.
E hani?
A'da beyler.
Ya abi adam ta, K, A, A kırıkta ya bir tanesi.
Salih koş, Salih koş.
Tamam tamam vuracaksın da sen biz göreceğiz de.
A kırık.
Ü, ü, ü. Umut at.
A.
Of, ne
Of of of.
Bir kişi kaldı.
patladı, ne patladı be.
Adamı nasıl öttürdüm öyle. <laughs>
Lan yemin ediyorum var ya dedim Süpermen'e bağladı adam, uçtu yani.
Adam nerede?
En son kırıktaydı beni vuran adam. A kırıktaydı. A içeri girip bomba kurma yerinde olabilir.
kırk saniyesi kaldı. Orada kuracak zaten. Bırak kurmaya çalışırken vurursun.
Burada.
Tamirhanenin içinde
Tamam.
Tamam. Bekle.
bekliyor, tamirhanenin içinde bekliyor.
Tamam. Salih bekle kanka.
Yanaşsın bence Salih.
Bekleydin iyiydi. İyi peki yanaş.
Tam orada dur Salih. Oralarda bak üstüne gelebilir. on dokuz, on sekiz.
Ha, kaybetti, kaybetti.
Saniye bekle saniye.
Nasıl yan yatırıyor nasıl silah? Salih bizi duymuyor mu?
Duyuyorum.
Salih Çakar.
Zula kazandı.
Hakikaten o an adamın ne güzel silahı olmuş lan.
Salim mi?
Ee,
Bomba bölgelerini
Vardır.
Koruyorum desen geldi kanka.
koru.
ah.
Ay.
Şimdi bir dürbün düşecek ki ah.
Öf lan öf.
bir B iki B iki B bir mi? E, bir B bir mit. Herhalde bakıyorum.
Salih bomba mı atsam?
Tamam yok.
Kim öldü?
Gene öldüm.
Nerede öldü?
Ben öldüm. Tamirhanenin yanında öldüm.
Ananı avradını ya.
Ya ah.
Sağda sağda.
Tamirhanede adam.
Aa, ben ona hiç giremem can. Keskin nişancıyla tamirhane.
Oğlum, asıl tamirhane arkandayken vuramam dedin.
İki kişi.
Ah Kaan be, ah Kaan.
Ha.
Oğlum arkanda Kaan.
Arka, arkanızdan geliyor.
Kaan.
Uzakta uzakta.
Bir kişi kaldı.
Kaan onu da vur. Kaan.
Onu vuramam.
Nerede adam?
E onu vuramazsın, buna vuramazsın.
Abi ya.
Burada burada.
Oğlum ölmedi lan, kafadan vurdum ortada. Hemen Kaan. O normal silah. Sağında normal silah var Kaan. Kaan. Kaan.
Gladio kazandı.
Kafa
Ben ol
Dokunsan.
yemedi. Kafa yemedi. Kafa yemedi.
ben olsam vurmuştum onu.
Ah.
Ben olsam da.
Ya nasıl vurmuştun abi ya?
Vallahi inan ki zaten oradan çıkıyor zaten, mecbur çıkacak.
Kaan'ım.
Bombayı kur ve patlat.
Kaan'ın bugün doğum günü. Laf yok. Ya, yar, yarın <laughs> Kaan yarın ortalıkta gözükme.
Yarın yandın Kaan, bunları biriktiriyorum. Yarın söyleyeceğim.
Yar, yarın kulağım çınlayacak.
Yarın yandın sen.
Bugün bugün çok tolerans verdik.
Bu, bugün
O A'ya dikkat edin gençler. A'ya dikkat edin.
A
Ananı sikeyim ya.
Şşş. Neredeydi adam?
İşte küfür etmemin sebebi oydu. Görmedim bile.
vurdum onu birini.
Serdar'a bak lan.
Abi ben mi vuramıyorum? Ben mi?
Kırıktan, B kırıktan geliyor.
Neyse.
B kırık.
Kaan şu silahı bir daha alırsam var ya. Kırdım kafanı.
Nerede adam? Aman koyayım adamları.
Adam A'da A'da. A'da. A'da koş koş. A A A Totti.
A'ya B'ye gidiyormuş ya adam.
Ha biz kuruyoruz değil mi lan? <laughs>
Hayır abi ben oyunu bırakabilir miyim?
Ne yapıyorsun?
Var mı? Oyunu bırakmama izin var mı?
Hayır istemem de ne oynayacaksın mesela?
Eee LOL.
LoL'ü sevmiyorum ben. Kanka kur direkt.
Sen sevmiyorsan oynamayayım o zaman tamam. Zula'ya devam.
Bir dakika, bir dakika.
E-sporcu.
Bir saniye ses kasıyorum.
Bomba kuruldu.
Şu adam nerede? Buradan gelebilir mi?
Bilmiyorum.
Yok.
Sen yine uzuna bir bak da. Evet arkadan gelecek muhtemelen. Muhtemelen oradayız. Hadi gençler. Alır mı alamaz mı? Aldı bile be.
Ya
Zula
Ha,
ya ben Ka
kazandı.
ha.
ben Kaan mıyım ya? Bir adam kalacak, birebir kalacağım, onu alamayacağım ha.
Ço- çocuğun şeyini yapmayın ya.
Bombayı kur ve patlat.
Çocuğun moralini bozmayın.
Ama bak. Valla ben bu elden sonra çıkıyorum hayır abi ya.
Oğlum o- <laughs>
Ya <laughs> ulan sana bir şey demiyoruz, şaka diyoruz ya. Ama oraya alabilirdim.
Biliyorum.
Ben de vuramazdım. Belki de <laughs> yani. Bazen gözümün önündekini vuramıyorum.
Biliyorum hayır abi yani.
Kim var yanımda?
Çık da vurayım hadi. Şu aradan senin sesini duydum ama.
Karanlıktan geliyor. Ya ben vuruyordum Totti ya.
Ha, karanlık. Vallahi mı bırakaydım bileydin. Bileydim abi.
Adam A'da A'da. Kaan arkanda bana doğru geliyor.
Dur nerede lan? Ben A'ya gidiyordum lan. Vazgeçtim abi.
Kaan arkanda. E, karanlıkta biri de. Biri de karanlık. İkisi de B'de. Kaan biri solunda, Allah belanı vermesin.
Geleyim mi?
Kur kanka kur.
Arabaların oradaydı. Ha biri de karanlıkta.
Birini vur, ikisini onu da vurdum.
Biri de karanlıkta.
Daha kur ya.
Bomba kuruldu.
A, A'ya kur, o gelemez bu salak.
Kurduk kurduk.
Kurduk mu?
Serdar, senin sesin
Zula
Ha.
çıkmıyor.
kazandı.
A'da. Neyse tamam, sıkıntı yok. Sen niye konuşmuyorsun la?
Öldürdüm ya.
Bombayı kur ve patlat.
Oyun oynuyorum.
Ha tamam. Oyun oynarken konuşmayalım.
Adam konsantre oldu adam ya. Allah Allah.
Aynen öyle. Bir şey demedim canım. İtirazın var mı hiç?
Hı, al işte.
İki kişi.
Aa iki kişi öldürdüm. Geri sizde.
Tamam Serdar sen oradan girdin. Adam yoksa geliyorum.
Yok.
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
O adam ortada.
Bomba kuruldu.
B'de ortada. Ee, şey ama aşağı ortada yani. Solunda Serdar.
Anladım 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 ben anladım. Ar- arkadan geliyor.
Hah. Hah. Solundan gelebilir Serdar.
Bu Salih. Bu gelen Salih.
Oradaydı işte, oradaydı, dikkat et, solundaydı.
Salih.
Nereye gitti bilmiyorum.
Geldi geldi dur. Salih'in arkasından geldi.
Evet, A'da.
Ben vurdum.
Zula kazandı.
Be Aa, Salih'i vurmuş lan.
Ya ben kurban ettim kendim işte.
Yo.
Sen vur.
İşte takım oyunu bu.
Bombayı kur ve patlat.
Bak böyle
Takım oyunu bu.
Ben, ben kendimi gösterdim ki bana fokuslansın.
anlayacak adam.
Veda ediyoruz.
Sen orada mobile.
Bu arada kim var yayına bakalım.
Helal adam.
Ee, Hakan Y C L var karşıda. T L G var. Jack Riper var. Lord Knight var. L S Rolex.
Oo, bir mermide iki kişi kanka. Bir mermi.
Karbon.
Sen olayı bitirmişsin be hacı.
Karbon abi bunu çekeydim videoya.
Serdar kur kur.
Kur kur.
Onu da vurdum karanlıkta.
Bir kişi kaldı. Bomba kuruldu.
Nerede adam?
Karanlıkta mamidur la. Kurunda bombayı daha bu bir kişi kalmış. Onu da vuramazsak yani yuh bize.
Kesin buraya bir yere saklandı. Sağda bir yerde sanki. Evet.
Hadi kendimi feda edeyim mi kanka senin için?
Batla. Alan. Tabanca çek Kaan.
Nerede adam?
Tabanca çek. Tabanca çek Kaan.
Nerede lan?
B'de B'de. B'de bizim bizim tarafta. Sağında olabilir.
Ya Allah ananı. Kırıkta kırıkta kırıkta
Nereden geliyor? Serdar.
Zula kazandı.
kırıkta.
Tamam.
Abi ben varım ya.
Maçı kazandın.
Allah.
Özür dilerim. T, TFC, K F C değil de T F C var arkada la.
Botti birinci oluverdi yine lan.
<clears throat> Ben
Botti.